Yaşıma ne oldu? Neden böyle yapıyor? Orada neler oldu? Yaşımın artık değiştiğini söylemiştin bana. Gülümsemeye, konuşmaya ve neşeli olmaya başlamıştı. Söylediğin buydu değil mi? Ha? Peki bu da ne oluyor şimdi? Söyle. Bana cevap ver. Cevap ver dedim. Söyle. Ben sadece oğlumun eski haline dönmesini istedim. Yanında getirdiğini istemedim. O çok üzgün, kederli görünüyor. Yıllar önce Arpit onu bu dünyada yalnız bırakıp gittiğinde yaşı böyle görmüştük. Orada yine ne oldu? Bana ne olduğunu anlat. Konuş hadi, konuş diyorum.
Anne ben... Ben hiç hiçbir şey yapmadım anne. Hiçbir şey anlamıyorum. Yaş neden böyle oldu bilmiyorum. Dün akşam bile her şey yolundaydı. O kadar mutluydu ki sürekli gülümsüyordu ve çocuklarla oynuyordu. Ama bugün sabahtan beri ona ne olduğunu anlamıyorum. Çok sinirlenmeye başladı. Bana bağırmaya başladı. Herhangi bir sebep olmadığı halde Mumbai'den geri dönmek istedi ve toplanıp hemen geri döndük. E, yemin ederim, yemin ederim ki anne Yaş neden böyle yapıyor hiç bilmiyorum.
Sen bilmiyorsan böyle bir şeyi kim bilebilir ki Arti, ha?
Ben hiçbir şey...
Orada Yaş'ın yanında sen vardın. Orada bir şey yapmış olmalısın böyle kızdığına göre. Şimdi herkese ne yaptığını anlat hadi. Annenin böyle ağladığını mı görmek istiyorsun? Sen de ağlama artık. Şimdi ağlasan ne olacak? Arti'nin bu evde neşe görmek istemediğini sana zaten söylemiştim. Ama neden beni dinleyesin ki? Sen anca pırlanta alırsın.
Maya.
Baba, bari sen inan bana. Yaş'ın bu kadar hayal kırıklığına uğramasının sebebini ben de bilmiyorum, inan.
Arti, hatırlamaya çalış. Bir şey söylemiştir mutlaka. Onu üzecek bir şey yaşanmış olmalı.
Hayır abi. Ben de öğrenmek için çok uğraştım. Ama söylediğim hiçbir şeye kulak asmadı. Çocuklar bile neden geri döndüğümüzü sorup durdu ama onlara da bir cevap vermedi.
İnan bana anne, ben de bilmiyorum. Ben ona hiçbir şey yapmadım. Lütfen inan bana, bir şey olmadı. Doğru söylüyorum.
O kadar mutluydum ki. <laughs> Oğlumu görmek için o kadar heyecanlıydım ki. <laughs>
Anne.
Lütfen anne. E, böyle ağlama lütfen. Ağlamana dayanamıyorum. Ben hep senin mutluluğunu istedim. Ben hiçbir şey yapmadım.
Büyük gelin, onu içeri götür.
Tüm toplumun önünde bizim yıllardır yapamadıklarımızı yapman için bize mutlu ve neşeli oğlumuzu tekrar geri vermen için, onu hayata döndürmen için büyük umutlarla seni Yaş'la evlendirdik Arti. Benden bir ödül istemiştin. Ben verdiğim sözü tuttum. Ama sen, sen bir anneye ihanet ettin. Bundan sonra sana asla güvenemeyeceğim.
Anne. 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 Ben yanlış bir şey yapmadım. Baba, sen anneme açıklar mısın? Benim hiçbir suçum yok. Baba sen, sen bana inanıyorsun değil mi? Benim hiçbir suçum yok baba. Benim bir suçum yok.
Gel kızım.
Baba bana fikir ver. Sence bu konuda Yaş'la konuşmalı mıyım?
Şu anda Yaş'la konuşmak doğru değil. Biraz sabırlı davranmalıyız.
Ha, zavallı Arti. Onca zorluktan sonra bu evdeki herkesin kalbini kazanmıştı. Ama Tanrı şahidim olsun, artık bu eve girmesine bile izin vermeyeceğim.
Arti,
Hayır anne. Hiçbir şey istemiyorum. Ben sadece Yaş'ın üzülmesinin sebebi ne olabilir onu düşünüyorum.
hiçbir şey düşünme. Ne oldu, nasıl oldu? Yaş'a biraz zaman tanı. Belki bir süre sonra öfkesi yatışabilir ve kendisi buraya gelip onu rahatsız eden şeyin ne olduğunu sana söyleyebilir canım.
Nasıl düşünmeyeyim anne? Sadece Yaş'ın bana bu kadar kızmasını sebep olacak ne yapmış olabileceğimi anlamaya çalışıyorum anne. O kadar sinirlendi ki çocuklar bile ondan korktu anne. Bu sabah Mumbai'den dönmek için can atıyordu. Çantaları topladı, arabaya yerleştirdi ve geldik. Neye kızmış olabilir anne?
Bilmeden söylediğim bir şey onu incitmiş olabilir kızım. Bak canım, bu durumdayken zaten hiçbir şey hatırlamazsın. Bu yüzden sakin olmanı rica ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.